Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Bu şaka ya. Ee? Nice. Hello, ses geliyor mu? Hello bebe. Ben ananı böyle böyle ilerleyeceğim. Bana ne yapacağım biliyor musun? Sen sinirlenecek. Ananı tutsam, böyle tutsam, ananı tutsam. Ara gibi sikerim ananı. Bu senin baban galiba. Dur. Ananı tutsam. Ne oluyor, ne oluyor? Gel amına kodum çocuğu. Sonra ananı böyle siktireceğim. Sen ne arıyorsun yavrum? Aranı sıkıntı mı? Uh, uh. Bir dakika geliyorum. Gel. Çıkmıyor. Nasıl kaşınız? Bu diğer yaran ne yapıyor? Aşkım gel. Gel buraya. Gel. Gençler bu bende. Relax. Ananı böyle tutacağım. Böyle kalacağım. Anam bu ışık. Hesabı yer vermiştim. Ya ben nasıl öldüm ya? Bunu ben nasıl söylüyorum anlamadım şey. Bekle buradan bir ofise bir geçeyim. Ya bu o kamera buğulandı. Garip bir şekilde buğulanıyor bu amına kodum şey. Aa. Şey bu arada oyun sesi fazla geliyorsa yazın da ona göre şey yap. Ya buradan bir ben ofise gideyim. Bu değil. Ya benim buradan direkt ofise geçmem lazım ha. Ha güzel. Şu an bir sorun var mı? Ha şimdi bölümleri değiştirdim. Saçların daha seksi bölümler var. Bugün e, Jutsu'ma özel daha seksi bölümlerim var. Şimdi camlarımı temiz sikeceğim ama. Aa, D T M V R. Kanka onu sistemden mi indireceğim, başka bir yerden mi indireceğim onu?
Ha bu oyun her zaman her yerde böyle. Ha sistemden mi indireceğim onu? Yemin et. Var mı öyle bir şey? Ha o değil ya dedim o değil amına. Ha siktir git. Şimdi. Bunlar Jets. Bu değil. Niye ben burada yeti piç gibiyim? Abi konuma ne oluyor ya? Sağ şurada bebeğim. Şimdi burada V R burada. Siz Spartaküs ha? Oo bu daha iyi. Bu da iyi olabilir. Ya anasını sikeceğim, hiçbir şey anlamıyorum ki. Abi yapak. Gel. Ne ben bunlar böyle mi oynamışsam? Kafay. Oğlum bu zannetmiyor ki. Gel. Oğlum sen krizini daha iyi. Ben krizini verirsen. Krizini bana ver. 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 Gelsene buraya. Gelsene bana. Krizini ver. Krizini ver yarram. Ben sana bir şey diyorsam. Evet duydun mu? Geri zeka. Sen zannediyorsun niye? Ben sana bir şey ver diyorsam ver. Ne sikisene? Aa, sana ver. Götür seke. Bir saat şunu. Vay amına koyayım ıska. Dedi ki sakin ol.
Çok güzel, gördün mü? Adamı götten ağzı götten. Bak sana bir şey yapacağım. Ama gördün mü? İşte. Bu bir şey. Amına koyayım ağzına çek bakayım. Oğlum ama dövmen lazım. Uh. Oğlum oğlum sarmadı beni ya. Burası sarmadı beni. Daha farklı yerlere gireceğim dur. Ya bir çekil şuradan yarrağım. Aa, her biri tek tek geliyor. Ben bunu geçeyim. Ah. Kan var ya, pavyon var. Ha orası sıkıntı ya. Oğlum bu oyunda kara tadlanmıyor ki. Ya şu elim düzgün olsa var on numara olacaktı. Ha bu ne? Aa sana bir korku oyunu olabilir bu arada. Tahminimize büyük ihtimal korku oyunu. Yüzde yüz. Yok ya sikmişim bu fezeni, yok girmem oraya. Oğlum bir yer set var içi önüne. O oyuna ben çok girdim ya. Ha girmedim bu oyuna sonra şeyim. Bak sadece korku oyunu gördün mü? E gel de uğraş amına koyayım. Oğlum bu ne? Hello? Hey mommy. Açılıyor mu ki bu? Hey. Oğlum bunu anlamıyor ki. Oo dur aklıma bir şey geldi. İzle. Oğlum bir sokayım ya. Şimdi bak sizi korkutsam. Tam gözlerinizi kapatın şimdi. Şimdi ben buraya bir yere canavar geliştireceğim, tamam mı? Siz böyle korkmuş şey pes yapsanız. Ha burası uygun.
Ya bunun bir nevi map tasarlama gibi bir şey bu. Yani konmadı buraya. Bak sen burada dur, tamam mı? Sen şöyle. Ben buraya geleceğim, korkutsan beni. Duydun mu? Ben yine beni korkutsan. Tamam. Sen bir tane buraya. Sonra Breaking Bad'den adam koyayım buraya. Bu babamız olsun. Şimdi saat şöyle gel. Sen de buraya pus. Sen ha burada bir kal. Ha burada burada dursun. Sen sit. Tamam sen sit. Tamam. Sonra ee, ben bir tane item alayım. Bu lazım. Çünkü onu sikeceğim, sonra bunu sikeceğim. Sonra ilerle. Ee, daha korkunç. Ha burada zombi mombi de olabilir. Onu da ekleyeceğim. Ama nasıl ekleyeceğim? Ha buraya girmiyor ki amına kodumun çocuğu. Bunları indirmem lazım ki yesin önüme. Basmıyor ki. Bazı basıyor, bazı basmıyor amına. Bu ne göre ayarlanıyor şu bu? Ah. Nasıl bastım? Ha buna buna bastım. Tamam bunu indirdim. Amına koyayım şimdi canı yapmıyor. Ay ananı sik. Ha bunu al. Şimdi. Oyunumuzun hikayesini anlatsam size, tamam mı? Hikayemiz şu ama korku müziği çalması lazım. Ne sana bir şey dur. O zaman testlerimizi açıyorum. Ee, testere song. Bu değil ki ama. Ona bu testlerimizin adı neydi? Oo. Tamam güzel. Bana ben de soba. Şimdi hikayemizi anlatsam şimdi.
<clears throat> Zamanla bir çocuk ailesi yaşayan adı Osman'ın adında bir tane çocuk varmış. Bu ailesi tatile gider. Tatile gider. İlerlesene gerizekalı. Tatile gider. Oğlum orada biri mi var? Oğlum ben ilerlemiyorum. Oğlum ne oldu var? O yamını mapın dışına mı çıktın? Lan bu ne bu? Bu ne? Hello. Oğlum mikrofon çıktı mı? Hello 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 yo. Vay ananı sikeyim ya. Ulan ilerleyemiyorum. Ya senin ben ananı sikeyim ya. Şaka mısın sen? Ya ilerlesene. Kaldım burada gurbetçiler gibi. <laughs> Tamam hikaye bir daha başlayacağım. Oğlum çok enteresan ya. Oğlum bu ne? Aa. Araba bana ilk defa gördüm ha. Oğlum kilitlendi kaldı bu ya. Yo yürüme yok. Kaldı böyle mal gibi kaldı amına koyayım. Ya bunlar çalışıyor da ilerlemiyor. O zaman şey yapsam dur.